Bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya.
2, 1, evet.
Benim adım İrem Su, 10 yaşındayım. Sizin için bir proje yaptık. Böyle Gabar'dan gelen benzinleri araçlara dolduruyoruz. Gelen arabalar kaç litre istiyorsa dolduruyoruz. Sonra litresi gözüküyor, paralarını ödüyorlar, gidiyorlar.
Yani artık para kazanmaya başlayacaksınız gibi duruyor, öyle mi? Zengin olduk diyor.
Bu petrolleri çıkartmak için bir alet. Bu araç petrollerin kolayca alınması için yapılan bir araçtı. Gabar'daki mühendisleri görmek istiyorum ve onları tanımak istiyorum. Onların ne iş yaptıklarını görmek istiyorum ve de ben de onlar gibi mühendis olmak istiyorum.
A time deep under the Gabar Mountain.
I think we found something. The soil is black and oil.
Really, is it oil?
Yes. We need you to taste. Look at the test.
This is great news. We must start digging.
Look, oil is coming out.
Good job. Keep on. <laughs> We must store it careful.
New oil find in Gabar. Dr. Ayaz, how did you find this oil?
We will use oil for energy and industry.
This is a big discovery for Gabar and for the world.
Gabar'a gitmek istiyorum. Gabar'daki mühendisleri görmek istiyorum. Oradaki petrol nasıl çıkıyor onu görmek istiyorum. Ve bunu sınıfça da görmek istiyoruz. Oradaki mühendisler gibi ben de mühendis olmak istiyorum. Oradaki TEPO'da çalışmak istiyorum ve Gabar'a gitmek çok istiyorum. Bunu sınıfça istiyoruz. O yüzden...
Benim burada üçüncü yılım. Ben 3 yıldır buradayım. 3 yıl hani gözle görülür bir gelişme gördüm ben bu köyde. Başta çocukların tek hayali hani bizim gibi öğretmen olmaktı. Doktorluk vardı. Bir de askeriyeden dolayı asker, yüzbaşı, hani binbaşı olma gibi bir hayalleri vardı. Şimdi petrolle birlikte bizim hani yollar gelişti. Rahat rahat Cizre'ye ya da Şırnak'a gidip gelme imkanımız olduktan sonra çocukların artık hani mühendis de olabilirim ya da işte bunu kadın bir insan da yapıyor, ben bunu da yapabilirim ya da başka mesleklere yöneldiler. Bu onlar için çok büyük bir avantaj. Tabii ki şöyle, hatta biz dün kendi aramızda konuştuk. Hani hocam nereye isteyelim, ne yapalım falan diye. Şırnak'a gidelim, hani gittik oraya, Cizre'ye gidelim, oraya da gittik birlikte. Sınıfça Gabar'a çıkmayı istiyoruz ya da hani mühendislerimizden birkaçı gelseler sınıfımıza kendi hayalleriyle ilgili ya da hangi aşamalardan geçip mühendis olduklarıyla ilgili konuşsalar onlar için daha iyi olacak. Hani çok istiyorlar bunu. Hep birlikte sınıfla birlikte Gabar'a çıkarsak çok mutlu oluruz.
Sizin gözleminiz?
Ya dediğim gibi 3 yıldır ben buradayım ve 3 yıldır hani halkla iç içeyiz. Veli ziyaretlerine gidiyoruz. Yeri geliyor onlar bizim okula geliyorlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani yolda giderken başımıza acaba bir iş gelir mi korkusu hiç yaşamadık.
Yani bu hani huzur var. Köyde huzur var gerçekten.
Okulumuz Gabar'ın eteklerinde bulunuyor. Akçay'a bağlı Akçay General Selahattin Nurlu İlkokulu Ortaokulu'dur. Petrolün bulunmasından sonra öğrencilerimiz bu alanda bu gelişmeleri gördükten sonra onlara örnek teşkil eden bir durum oldu aslında bu. Çünkü öncesinde 2 yıl önce sorduğumuz soruda işte çocuklara siz ne olacaksınız ya da öğretmenlerimiz sorduklarında siz ne olacaksınız diye aldığımız cevaplarda kimya mühendisi, petrol mühendisi, saha mühendisi gibi cevaplar yoktu. Petrolün bulunmasından sonra aslında bu cevaplar da verildi. Aslında kariyerlerini buna göre de şekillendirmeye başladılar. Hayallerinde bu bölgede, bu bölgenin topraklarında bir mühendis olarak çalışmak var. Gayet huzurlu, kardeşliğin, barışın olduğu bir ortamın içerisinde çocukları yetiştiriyoruz. Bununla ilgili hayallerini oluşturuyor diyebilirim ben.
Kardeşlik ve barış çok güzel. Hepimiz kardeşim.
Evet, buyurun. Sizi tanıyalım önce.
Ben Müzbah Demir, Kumçatı Beldesi'nden yaşıyorum. Doğma büyümem burası, Şırnak Kumçatı Beldesi. Bu değirmen suyla çalışıyor. Dedemin babasından kalma 1869'dan beri bu şekilde. 4 yıl önce Kültür Turizm Bakanlığı tarafından restore edildi bize. Zaten terörden dolayı sıkıntı yaşıyorduk ama şimdi çok güzel. 154 yıllık geçmişi, değirmenimizin geçmişi var. Bereket gelmiş bölge. 154 yıllık geçmişi değirmenimiz en bereketli günleri yaşıyoruz. Terörsüz Türkiye'yi özlüyoruz ve istiyoruz. Huzur ve barış istiyoruz. Kardeşlik.
Tamam, çıkacağım şimdi.